Ben zaten dünyanın en büyük yapay zeka şirketlerinden bir tanesinin Avrupa Başkan Yardımcısı olarak çalışıyorum ve bu pozisyonda 80 ülkeyi yönetiyorum. Ve bu bağlamda yapay zekanın gelişimini bizzat kullanıcılar bazında gözlemleme ve aynı zamanda şirkette yapay zekanın tam merkezinde bulunduğu için birçok teknolojinin gelişimine bizzat tanıklık ediyorum. Şimdi yapay zeka yıllarca konuşuyorduk. Ama öyle bir döneme geldi ki biz insanlar için gerçekten çok yıkıcı bir döneme doğru bizi soktu. Özellikle 2020 yılı başlangıcı itibariyle. PC, internet, cep telefonu hayatımızda büyük değişiklikler yaptı. Ama bundan sonraki 20 yılın yapay zeka tarafından gerçekten yıkıcı bir şekilde geleceğini söylemek mümkün. Neden? Çünkü yapay zeka öncelikle çok önemli bir hız katıyor bütün kurumlara, kişilere, şirketlere. Ve yapay zekanın dışında kalmak demek açıkçası öteki olmak demek. Ve yapay zeka hayatımıza öyle bir girdi ki aslında biz onu çoğu kez fark etmiyoruz. Genelde bana sorulan soru, çok korkuyorum, ürküyorum teknolojinin gelişiminden. Aslında yapay zekayı yani hepimiz öyle ya da böyle kullanıyoruz. Sosyal medya platformlarında yapay zekanın hedefiyiz. Birçok farklı platformlarda yapay zeka bizim adımıza karar veriyor ya da bize önerilerde bulunuyor. Yapay zeka dediğimizde çok özetle pazar miktarlarının büyüklüğünü söylemek istiyorum ki nereye doğru gidiyor diye. Sadece bu yıl yani 2021 yılında yapay zekanın dünya ekonomisine katkısı yaklaşık 3 trilyon dolar civarında gerçekleşti. 2030 yılında ise bu miktarın 15.7 trilyon dolar olmasını bekliyoruz. 15.7 trilyon dolar ek katkı demek çok önemli bir katkı. Ve bu 15.7 trilyon dolar rakamını da ikiye ayırdığımızda bunun 6.6 trilyon doları tamamen üretimin çok daha verimli olması, hatasız olması, çok daha seri olmasından kaynaklanacak. Geri kalan yaklaşık 9.1 trilyon dolar ise biz tüketicilerin uygulanacak olan ve bizim alım isteğimizi tetikleyecek olan aktivitelerden oluşacak. Aynı Instagram'da vesaire gibi. Şimdi yapay zeka ile konuya başlamamız aslında çok güzel oldu. Çünkü yapay zeka ile metaverse, her ne kadar konumuz metaverse olsa da birbiriyle çok entegre şekilde çalışıyor ve daha da birbirleriyle iç içe çalışmaya başlayacaklar. Mesela ben yapay zekadan nasıl herhangi bir alım isteğim ya da bir alım konusu benim aklıma gelecek? Yolda yürüyorum. Bir anda telefonumda bir titreşim. Telefonumu çıkarıyorum, bakıyorum. Diyor ki yukarıdaki ekrana bak diyor. Kafamı kaldırıyorum. Sahiden orada bir ekran var. Orada çok güzel bir çanta reklamı var. Çantayı diyorum aslında kızım çok severdi. Ondan sonra tekrar telefonum titriyor. Bak, tekrar bakıyorum. Ekrana baktığını gördüm. Ekran bana konfirm etti. Kafanı kaldırmışsın. Senin ona baktığını gördü. Biliyor musun bu çantayı izin verdiği şekilde kızın son 15 gündür takip ediyor. Bu arada 2-3 gün, 3 gün sonra doğum günü. Ona şimdiden alıp hatta yanında da işte şunu da ekleyerekten ya da yüzde şu kadar indirimle göndermemi ister misin? Yapay zeka bizi çok ciddi şekilde tüketime doğru ileride itecek. O yüzden de ülkeler arasındaki açıkçası en büyük savaş şu anda tamamen yapay zeka tarafından da.
Ve yapay zeka bugün itibariyle 4 alanda tamamen hayatımıza girmiş durumda. Bunlardan birincisi tamamen bizim elimiz kolumuz olmuş durumda. Robotlar uzak doğuda servis yapıyorlar. Arabalar neredeyse tamamen insansız araçlar, insansız üretiliyor. Robotlar aynı zamanda yemek yapıyorlar. Robotlar arka planda birçok işi bizim adımıza gerçekleştiriyorlar. Hatta bir robot kolu, bunu biz insan olarak yapamıyoruz. Yumurtanın sarısını eliyle gelip tamamen onu dağılmayacak şekilde alıp bir yerden bir yere koyuyor. Biz o dengeyi ayarlayamıyoruz el hassasiyetimizde. Robotlar aynı zamanda beynimiz oldu. Bizim adımıza borsada oynuyorlar, kripto pazarında oynuyorlar. Chatbotlarda karşılıklı konuşuyoruz onlarla. Hatta bazı bankaların o chatbotlarına girdiğinizde yani sanki karşınızda birisi varmış gibi hissediyorsunuz. Robotların aynı zamanda bizim, yani yapay zekanın bizim beynimiz oldu derken araç kullanırken özellikle otonom araçlarda neredeyse insanı birebir emüle ediyorlar. Yani gözleriyle görüyorlar, etraftaki olayları hissediyorlar, etrafı tarıyorlar. Bizden de çok daha fazla yapıyorlar. Yapay zekanın şu anda en önemli geliştiği alan görüntü algılama sistemleri. Burada da evet, yani özellikle bu Covid döneminde çok önemli işler yaptılar. İşçiler arasında maske takılmış mı, mesafe var mı diye bakarken aynı zamanda bir akciğer tomografisini çok daha iyi, röntgeni çok daha iyi okumayı becerebiliyorlar ve karşılaştırabiliyorlar dünyadaki son gelişmelerle. Ve özellikle de orman yangınları konusunda küçücük bir ateşi hissedip anında gerekli yerlere karar veriyorlar. Bir son olarak da söylemek istediğim konu, yapay zeka özellikle bizlerin çok ciddi şekilde bilgisayar başında harcamış olduğu lüzumsuz vakti devralıp bizim adımıza sunumları hazırlıyorlar, elektronik postaları gönderiyorlar, finans raporlarını hazırlıyorlar, pazarlama raporlarını oluşturuyorlar ki benim çalıştığım şirkette tamamen böyle bir ortam var. Yüzün üzerinde biz onlara robot diyoruz. Çünkü robotlar illa fiziksel olmak zorunda değil, aynı zamanda algoritma da olabilir. Biz o arkadaşlara mesajlar atıyoruz ama onların bir fiziği yok, onların herhangi bir görüntüsü yok, sadece isimleri var ve onlar da sanki bir insan gibi cevap veriyorlar. Şimdi yapay zeka konusunun dışında kalamayız. Aynı metaverse konusunun dışında kalamayacağımız gibi. Neden kalamayız? Yani bakın bazı örnekler var. Mesela bir RTYTR diye bir web sitesi var. RYTR diye. Burada giriyorsunuz, küçücük bir cümle yazıyorsunuz. Sizin adınıza makale yazıyor. Upuzun bir makale, köşe yazısı yazıyor ve yani hanım yani valla köşe yazarlarının işi zor diyeceğim ama sonra bunu örneği anlattıkça anladım ki birçok köşe yazarı da bunu kullanıyormuş. Yani bir küçücük 3 kelime yazıyorsunuz, o sizin adınıza köşe yazınızı yazıyor ve içeriği de gerçekten güzel. Yani kodlama diye bir şey neredeyse kalmama yoluna doğru gidiyor. Siz sadece cümlelerle işte bana bir program, şimdi bir program yazalım. Bu hava durumunu göstersin. İstanbul'un hava durumunu weather.com'dan alsın, .com'dan alsın, ondan sonra bana bunları analiz etsin, anında düzenli uyarsın diye cümle yazıyorsunuz. Daha sonra karşınıza uygulama çıkıyor. Yapay zeka hayatımızı çok ve çok kolaylaştırıyor.